Herkese merhaba. Arşivden Fotoğraflar serimizde bugün tehcir edilen Osmanlı Ermenilerinden ele geçirilen silahların gösterildiği üç tane fotoğrafa bakacağız. Ve bu Ermenilerin Bursa bölgesinde ele geçirilen silahlarının mazisine, yani bu Ermenilerin niye tehcir edildiği, bunların tehcir edilmesindeki siyasi ve idari ve aynı zamanda güvenlik tedbirlerinin ne olduğu üzerinden birkaç tane de belge örneği göstererek yine son günlerde, son zamanlarda gündem olan ve asılsız birçok iddiayla ortaya çıkıp gündemi boş yere açıkçası meşgul eden bir konuya da arşiv belgeleri üzerinden ve fotoğraflar üzerinden bakıp biz de incelemeye çalışalım. Ermeni tehciri ile alakalı arşivlerimiz oldukça zengin. Bunlardan bir kısmı da burada gördüğümüz fotoğraflar. Bu fotoğraflar Bursa bölgesinde bin dokuz yüz on altı senesinde tehcir edilen Ermenilerden ele geçirilen silahların sergilendiği bir fotoğraf silsilesi var. Böyle üç adet fotoğrafımız var. Bunların altında bilgiler verilmiş burada. Demiş ki Hüdavendigar vilayetinin İnegöl kazası Ermenilerinden esnayı tahliyede, tahliye esnasında müsaadere edilen, devletin ele geçirdiği, el koyduğu eslihadan, yani silahlardan bir kısmının fotoğrafıdır. İnegöl kazasında tehcir edilen Ermenilerden ele geçirilen bir kısım silah. En tepede de on altı Teşrini evvel bin üç yüz otuz bir tarihi yazıyor. Bu da yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on beş tarihi yapar. Bundan başka yine ikinci fotoğraf aynı tarihli on altı Teşrini evvel üç yüz otuz bir. Hüdavendigar vilayetinin Karacabey kazası Ermenilerinden esnayı tahliyede müsaade edilen eslihadan bir kısmının fotoğrafıdır. Karacabey'de bin dokuz yüz on beş senesinde tahliye edilen, tehcir edilen Ermenilerden ele geçirilen silahlar gördüğümüz gibi. Ve yine üçüncü fotoğraf yine aynı on altı Teşrin evvel üç yüz otuz bir tarihli. Biraz kalitesi düşük, daha doğrusu e, tahrif olmuş. Silahlar yine tek tek buralara e, mavzer e, tarzı olması lazım. E, burada net bir şekilde gözüküyor. Yine elde de altı patlar gibi daha küçük e, silahlar da var aşağı kısımlarda. Hüdavendigar vilayetinin Kirmasti kazası Ermenilerinden esnayı tahliyede müsaade edilen eslihadan bir kısmının fotoğrafıdır denilmiş Kirmasti bölgesinden tahliye edilen Ermenilerden ele geçirilen silahlar.
Tabi burada şöyle bir soru akla gelebilir. Ya biz bunların Ermenilerden ele geçirildiğini nereden bilelim? Bu Osmanlı görevlilerinin bir oyunu olabilir mi? Bir e, propagandası veya bir karalama kampanyası olabilir mi diye. Bunun da cevabı bin dokuz yüz on beş senesindeki Bursa ve bölgesindeki Ermeni çetelerinin faaliyetlerine bakmaktan geçiyor. Şimdi bunun hakkında da yine bazı belgelerimiz var. Bazı belgelere hem Ermenilerin, Ermeni çetelerinin bölgede yürüttükleri faaliyetleri gösteren hem de tehcir edilen ahaliye iyi muamelede bulunulması, bunların korunması, kullanması ve aynı zamanda tehcir edilen ahaliye kötü muamelede bulunan şahısların cezalandırılması anlamında emrinde doğrudan Talat Paşa'nın verdiği bir telgraf metni var. Bu Dahiliye Nezareti, Emniyet Umumi Müdüriyeti, Emniyet Genel Müdürlüğü'nden muhtelif vilayetlere çekilmiş bir telgraf sureti. Nazır adına çekilmiş. Muhtelif vilayetler, bunlar karalanmış, onlara gitmemiş. Erzurum, Adana, Ankara, Aydın, Bitlis bunlara gitmemiş. Halep, Hüdavendigar, Diyarbakır, Suriye, Sivas, Trabzon, Konya, Mamuretül Aziz yani Elazığ. Bu vilayetlerle Urfa mutasarrıflığı küçük vilayet anlamında, İzmit, şuraya Canik yazılmış. Canik mutasarrıflığı, Zor, Karesi, Kayseri ve en sonunda Karahisar'ı sahip Kütahya, Maraş, Niğde. Burada da söylemiş ki Ermeni sevkiyatına memur kulların, görevlilerin, yani bu sevkiyatla görevli kişilerin isyan zuhurunu mucip, isyan e, oluşmasını gerektirecek, neden olacak gibi, icap ettirecek, olacak, mucip olacak harekattan tevakki eylemeleri, yani kötü muamele gibi, yanlış davranış gibi tehcir edilen ahaliyi isyana kalkıştıracak hareketlerden tevakki korunmak, sakınmak demektir. Eylemeleri lüzumu başkumandanlık vekaletinden işar kılınmıştır. Doğrudan başkumandanlık vekaletinden, yani Enver Paşa tarafından bir emir olduğunu bize söylüyor. on beş Ağustos sene bin üç yüz otuz bir Nazır adına, bu da yirmi dokuz, yirmi sekiz yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz on beş tarihi yapıyor. Doğrudan bir telgraf sureti, hatta buraya da mahrem, önemli bir husus olduğunun göstergesi olmuş. Bunlar fotoğrafla ilişkilendirilebilecek belgeler. Yine burada e, Talat Paşa'nın da imzasını e, taşıyan e, Bursa vilayetine doğrudan e, okuduğumuz, az önce gösterdiğimiz fotoğraflarla alakalı bir emir var. Burada şöyle bir tabir kullanıyor. Hızlıca okuyacağım çünkü bunlar burada e, Osmanlıca okumak anlamında değil, anlamından ziyade belge yorumlamak anlamımız, anlamı daha fazla. Alınan malumat-ı mevsukaya nazaran bir Bursa'dan bir resmi bir malumat bilgi gelmiş. Bursa Ermeni firarilerinden Mesam Mesah olabilir çetesi Yalova ve İzmit havalisine sarkarak oralarda Kuray-ı İslamiye'ye tecavüz ediyorlar. İslam köylerine, Kura kariyenin çoğu köyler. Bunların emri tenkilinde, yakalanmasında, ele geçirilmesinde vilayet jandarma kuvvetinin henüz işi benimseyemeyerek, vilayetteki jandarma bunları yakalama konusunda iyi değiller. İbrazı faaliyet, buradaki bir kelime silinmiş, onu zaman bilemiyoruz. İbrazı faaliyet mucib-i teessüftür. Yani bir faaliyet yürütemedikleri için bu jandarma e, teessüfe sebebiyet vermiştir. Alay kumandanının hemen oralara izamıyla, oraya gitmesiyle takibat-ı şedide icrası için, şiddetli bir takibat icrası için İzmit mutasarrıflığına evamir ita kılınmıştır. Emirler gönderilmiş İzmit'e. Ermeni çetelerinin, burada hususa değiniyor artık, nihayet bir hafta zarfında kamilen tenkil ve istisali nezaretçe katiyen matlup olduğundan bir hafta içerisinde bu çeteleri yakalamanızı emrediyoruz demişler. İcap iderse bizzat mülhakata azimet edilerek, yani mülhakat bağlı olan yerler demektir. Bursa'ya bağlı yerlere gidilerek behemehal her ne olursa olsun vakaiye nihayet verdirilmesi ve bu bapta kusur ve tekasülleri, bu işte tembellikleri ve kusurları görülen memurinin düçarı mücazat edilmesi, mukarrar bulunduğu, cezalandırılması yani mukarrar bulunduğu sureti katiyede beyan ve beyan buyurulmuş ve peyderpey ve peyderpey takibat hakkında ita olunacak malumata intizar olunur. Ha, bu hususta vereceğiniz bilgiyi bekliyoruz diye on altı Ağustos üç yüz otuz bir tarihinde yine Nazır Talat Paşa'nın imzasıyla Bursa'ya gönderilen bir emir. Yani anlıyoruz ki Bursa bölgesinde bu tabi yine Ağustos ayı yirmi dokuz otuz Ağustos bin dokuz yüz on beş senesi yapar. Bakın devlet tüm varlığı yokluğuyla Çanakkale'de bu, tam bu tarihlerde, ama aynı zamanda devletin hüküm sürdüğü, yani Osmanlı'nın hüküm sürdüğü Anadolu vilayetlerindeki doğal olarak çete faaliyetlerine, doğal olarak isyan faaliyetlerine hem ahalinin, burada ahali derken Türk, Rum, Ermeni, Yahudi fark etmez, hepsinin huzurlarını temin etme çabası var. Bu yüzden bu türlü isyan çıkartanlar kimlerse bir an önce bunları yakalayın. Bunların yakalanmasında kötü muamelede bulunanlar olursa onlarından gerekli cezalara çarptırılacağını hem bir önceki belge hem de buradaki belge bize bir nebze de olsun göstermiş oluyor. En sonuncusu ise inceleyeceğimiz belgelerde Bursa'dan dahiliye gönderilen bir telgraf, oldukça kısa, şifre dediğimiz bir telgraf grubundandır bu. Buraya numaralar yazılmıştır arkadaşlar. Bunları sadece oradaki kalem numarasını bilerek üstüne yazmış Allah'tan. Dahiliye nezaretine ibaresi başta. Numero dört yazılmış. Cevap yazılmış daha sonra. Yani cevaben yazılıyor. Cim cevabın kısaltması. on dört Kanunu evvel sene üç yüz otuz bir. Vilayet dahilinde velisiz, velisiz kalmış Ermeni etfali olmadığı maruzdur. Yani vilayet bölgesinde velisiz bir Ermeni çocuğunun burada olmadığı, hepsinin ailesiyle beraber olduğu, ya burada ya tenkil edikleri yerlerde olduğu maruzdur. Fi on beş Kanunu evvel üç yüz otuz bir Hüdavendigar Vali Vekili Ahmet Mithat olması lazım. on beş Kanunu evvel Rumi takvim yine bu da yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on beş yapıyor. Bursa bölgesinde okuduğumuz üzere vilayet dahilinde velisiz kalmış herhangi bir çocuk yoktur. Bir soruya cevaben verilmiş. Yani burada diğer belgelerden de bunları görmek mümkün. Tenkil edilen zaten sivil ahali olarak değerlendirilen Ermenilerin rahatlıkla gönderildikleri konusunda hiçbir problem yok. Sıkıntı zaten çeteleşme, isyan çıkarma ve zaten gidikleri köylerde gerek Türk, gerek Kürt, gerek Arap, gerek Rum fark etmez. Farklı isyanlarda bulunmaları üzerinde. Tabii ki bugünkü yaptığımız çalışma bizim aslında her cumartesi arşivden fotoğraflar çalışması. Ama bugün bununla dair, bununla ilişkili üç tane de belgeyi inceleme ihtiyacı hissettim.
Ee, Ermeni tehciri hususunda dediğim gibi arşivimiz çok zengindir. Devlet arşivleri, Genelkurmay arşivi, tüm arşivler. Bunlardan bazılarını biz de daha önce farklı okumalarda yapmış ve e, sizler için anlatmıştık. Her cumartesi arşivden fotoğraflar e, serimizde farklı fotoğrafları, farklı tarihi belgeleri, olayları inceliyoruz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve çevrenizle paylaşmayı, e, hakiki bilgi, arşiv bilgisi olduğu için unutmayınız. Yeni çalışmalarda, yeni belge, fotoğraf incelemelerinde görüşmek üzere. Selamlar.